Evet. Birader bu.
Ver.
Anadolu yakasının toplam hasılatı. Altı standın parası var orada.
Süper. Hı.
Ama her noktada eşit değil tabii. Mesela asıl para Bağdat Caddesi'ndeki standtan geliyor. Yani o noktadaki stand sayılarımızı arttırmamız lazım.
Olabilir.
Bunlar da
Anadolu. Hı?
Avrupa.
Ha, Avrupa.
Avrupa'nın hasılatı var burada. Bu noktada da tabii sekiz tane standımız var. Ama bizim yani mıntık olarak en iyi çalışan bölgemiz Beşiktaş, Ortaköy, Bebek.
Ama normal bu şimdi. Şimdi havalar güzel olunca daha iyi olacak.
Evet bence de.
Tamam. Şimdi sen şunu al. Bu senin.
Ben bunu, ben alırım. Sen önce onların alacaklarını ver.
Ya al. Allah Allah.
Tamam ben bunu alayım sadece.
Sen bilirsin.
Allah bereket versin.
Gelebilir miyim?
Gel.
Ne o? Tanışma yemeği için kıyafet mi bakıyorsunuz?
Evet.
Bence modern, şık, yeni bir şey alın.
Bunlar kötü mü?
Değil tabii. Ama sonuçta koskoca Sinan Erler'le yemek yiyeceksiniz. Yani modası geçmiş kıyafetlerle çıkmayın karşılarına. Saçlarınızı da boyatın şöyle güzel bir renge.
Aa.
Yani bu çok silik bir renk.
Ama ben bunu çok seviyorum. Hem benim saç rengime çok yakın.
Siz bilirsiniz. Ama Ebru Hanım çok gösterişli bir kadın. Ve sapsarı saçlar, frapan, kendine güvenli, bakımlı. Ya böyle arada derede bir saçla gitmeyin. Sonra karşı karşıya geldiğinizde siz mahcup olursunuz bence.
Aslında değişiklik iyi olur.
Bence de. Ama zorunu da hissetmeyin kendinizi. Siz dua edin de Allah tamamına erdirsin. Yani son dakika bir aksilik çıkmasın. Önemli olan o.
Niye aksilik çıksın ki? Tövbe de Allah korusun.
Doğru. Siz bana iyi davranmaya devam ettiğiniz sürece niye çıksın ki? Köşk için şimdiden hazırlıklara başladık.
Yine bir şey mi dedi bu sana?
Yok çocuğum yok. Sen hiçbir şey için sinirini bozma. Seni mutlu göreyim yeter bana.